Kendim için yaptım. Sensiz yaşayamam diye. Geçmiş olsun savcım.
Sağ ol.
Bir dakika, bir dakika. Siz o delili nereden buldunuz bakayım?
Çınar nerede?
Ee, o şey Eyüp'ü babama teslim edecek. Biz Eyüp Barzos'unu yakaladık da.
Yakaladık derken? Asla akıllanmayacak bu çocuk.
Anlaşıldı. Buradan çıkınca ifadeleri alınacak.
Aynen öyle olacak.
Ee, sonuca odaklansak?
Sus.
Tamam yeter artık. Gel bakayım sen buraya. Gel. Oh. Oh benim canım. Hadi bakalım. Geçti gitti.
Çok şükür.
Bacanak geçmiş olsun ya.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Gurur duydum kardeşimle.
Canım.
Gelmiş geçmiş olsun savcım. Ceylin sayesinde tabii. Şahane bir savunmaydı.
Avukatım inanılmaz.
Kızım sağ olasın, emeklerine sağlık.
Ne demek? Ben yalnız değildim. Hep beraber yaptık.
Ya değil mi? En çok ben. En çok ben. Tebrikler ortak, canavar gibi bir savunmaydı. Yani tertemiz.
Savcım iki dakikanızı alabilir miyim?
Tabii başsavcım. Zevkle.
Oldu bitti geçti maşallah. Hadi evimize.
Ben de eşyalarımı toplayıp geleyim.
Tamam hadi.
Hadi gözünüz aydın.
Alın bunu nezarethaneye. İfadesini alacağım sonra.
Emredersiniz savcım.
Müsaade eder misiniz?
Buraya kadarmış ha?
Çok büyük bir hata yaptınız.
Hı hı, öyledir eminim.
Üzgünüm. Haklı olduğumu göreceksin.